için adil ve dürüst bir şekilde aldım. Bahçem için. Üç. Benim güçlü bahçem. Üç. Bakalım o pısırık kızlar kung fu hareketlerime rağmen suyumu almak için mücadele edecekler mi? Karşınızda erkeksi ordum. Hadi hadi hadi. Motorcu domuzlar. Baltacı Jackler.
Bir fincan çaya ne dersiniz?
Teşekkür ederim Bay Thomas.
Ve birkaç İngiliz. Onları niye çağırdım ki?
Çünkü biz ekonomik açıdan güçlüyüz.
Aa, evet. Pekala ordum. Gidin ve o burnu havada kızların canına okuyun. Uçun benim ucu ve canlılarım, uçun.
Çayımız yarım kaldı.
Güzel içiyorduk.
Evet.
Aman.
Pekala, Krater Vadisi'nden, Büyük Anne Kanyonu'ndan ve Piti'nin sümük yatağından geçtik. Erkek çocuğun yuvası ileride olmalı.
Bir bakayım. Şimdi beni izleyin. Bana Kaptan Bubbles diyeceksiniz. Okyanusların güçlü kaptanı.
Pekala, gidelim.
Yaşasın.
Buttercup.
Hadi.
Geliyorum.
Dur, buradan gideceğiz ahbap.
Sessiz görünüyor. Hatta biraz fazla sessiz.
Buldum. Eski bir gemici şarkısı söyleyeyim ben.
Gemici şarkısı mı? Bubbles, şu anda çölün ortasındayız.
Çölde bir tür deniz sayılır.
Buttercup nerede?
Güverte tahtasında yürüyormuşuz ahbap.
Aa, evet.
Aa, ağır metal dedektörümde full face bell çıktı. Burası olmalı. Aa, onu buldum. Sonunda.
Ha, ne haber ortak?
Aa. Ha. Şuna bakın kızlar. Kızlar. Blossom, Bubbles. Neredesiniz? Balta mı? Blossom. Üç kenarı sivriltilmiş bir korsan şapkası. Bubbles. Adu. Erkek çocuk kardeşlerimi kaçırdı. Burada olmalıydım.
Evet, olmalıydın.
Evet, her şeyi mahvettim.
Şu anda üzülmenin zamanı değil. Konsantre olmalı ve bir an önce kız kardeşlerini bulmalısın.
Haklısın.
Şimdi atını atla ve de.
Evet, atıma atlayacağım ve de.
Bu oymalar bir harika.
Bence ayı kapanları biraz fazla abartılı.
Aa!
<laughs> O kadar da cesur değilmişsiniz Powerpuff Girls.
Tasfiyeden çaldığın suyu hemen geri ver.
<laughs>
Erkek çocuk.
Çok havalı değil mi?
Üf, hiç de değil.
Şaka mı yapıyorsun? Muhteşem bir şeydi.
Bubbles, kötü adamları desteklemeyi bırak.
Kendimize erkek adamlar denmesini